T R T Haber muhabiri Hasan Yetmez depreme Hatay'daki evinde yakalandı. on beş saat enkaz altında kaldı. Kar suyu içerek hayata tutundu. Durumu her geçen gün iyiye giden Yetmez yeniden mesleğini yapmak için gün sayıyor.
Depreme yedinci kattaki evinde yakalandı. Kaçmak yerine kendini koruyarak bekledi.
Salladı, salladı, salladı. Ondan sonra küt diye bir ses. O arada zaten şey yetişmeden hemen bir refleksle üzerimde battaniyeyle yorgan vardı. Kafamı kapattım. Yüzümü kapattım. Kolon ayağımın üzerine geldi. En şanslı tarafım, şu an eğer konuşabiliyorsam, eğer hayattaysam, kafama hiç darbe yemedim. Yani gökyüzüyle temas halindeydim sürekli öyle. Yani üzerimde çöken bir enkaz yok, tahta parçası yok, demir parçası yok. Sadece ayağımın üzerine, ayağımı kıpırdatamıyordum.
T R T Haber Hatay muhabiri Hasan Yetmez on beş saat enkaz altında kaldı. Gökyüzünü görebildiği bir aralıkta kar suyu içerek bekledi.
Battaniyeyi kaldırıyorum, şöyle yüzümü kapatıyorum. Nefesle vücudumun alttaki şeyini, bu kısmını böyle ısıtıyorum, ısıtıyorum, ısıtıyorum. Sonra geri indiriyorum. Bu sefer damaklarım kuruyor. Su ihtiyacım oluyor. Ağzımı açıyorum böyle gökyüzünden o yağan yağmurla. Dudaklarımı ıslatıyorum, damağımı ıslatıyorum.
Çevredekilerin yardımıyla enkazdan çıkmayı başardı.
Suriyeli vatandaşlar var. Ben de oradan bir kendi aralarında konuşurken onları duydum. Ben de Arapça biliyorum. O bölgenin insanı olduğum için sesimi duydular. Koşarak geldiler.
Ayağı kırılan ve böbrek fonksiyonları zarar gören Hasan Yetmez ambulans uçakla Ankara'ya sevk edildi. Durumu iyiye giden Yetmez yeniden mesleğini yapmak için gün sayıyor.
Çok şükür tedavimizde olumlu bir e, yanıt aldık. Gerek enfeksiyon parametrelerinde gerekse böbrek fonksiyon değerlerinde bir iyileşme durumu söz konusu.